Gökbilimciler uzayda bugüne kadarki en büyük radyasyon patlamasını keşfettiklerini açıkladılar. Bütün evreni aydınlattığı düşünülen gama ışın patlamasının yaydığı ışığın dünyamıza varması ise yaklaşık 4 milyar yıl aldı. Uzayın derinliklerinde kendi içine çökerek ölen bir yıldızdan geriye kalan bir kara delik ve bütün evrene yayılan bu ışık patlaması kaldı. Dünyaya ulaşan radyasyonun güvenli şekilde atmosfer tarafından emildiği ifade ediliyor. Patlama dünyaya daha yakın bir mevkide meydana gelmiş olsaydı, gezegenimize etkisinin felaket boyutlarında olacağı tahmin ediliyor. Ölen yıldızın güneşten yaklaşık 20-30 kat daha büyük olduğu düşünülüyor. Gökbilimciler patlamanın bütün evrene radyasyon saçacak büyüklükte olduğunu söylüyor. Patlama esnasında yıldızdan geriye kalanların dışarı doğru genişlemesi ise süpernova olarak bilinen bir başka olayı tetikliyor. Bir gama ışın patlamasının dünyanın ozon tabakasını delerek zarar verebilmesi için 1000 ışık yılı yakınlıkta olması gerektiği tahmin ediliyor.